Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Roblox'ta ne yapacağız? Epic Games oynayacağız. Epic Games'in Türkçesi Destansı Savaşlar oluyor. Destansı Savaşlar yani küçük mini game, kısa süren oyunlar. Destansı. Hadi o zaman pasta teslimatıyla başlayalım. Şimdi pastamız var. Nerede? Pasta numara, pasta verecek numarası olacak. Kapacağız bakalım. Benimki 7. 7 nerede? 7 nerede? 7 nerede? Şu tarafta mıydı? 7, 7, 2, 3. Nerede? Şu an 7'yi bulacağım ve oraya koyacağım. Vereceğim yani pastasına. Buldum ve götürdüm şu an pastasını. Ve verdim. Ve harika dedi bize ve 10 coin verdi. Bununla ne yapıyoruz? Hemen bakın. Eşyalardan şeyler alıyoruz. Sosisli, köpük parmak falan. Evcil hayvanlar alabiliyoruz. Benim şu an penguenim var. Efektlerden efekt alabiliyoruz. Ünvan alabiliyoruz. Pasları Robux'lu alabiliyoruz. Madeni parayı da Robux'lu alıyoruz. Ben de şu an neler var? Envantere diyelim. Bunlar var. Takılılar. Bende olanlar. Bu neydi? Sihirli savaşlar. Silahlar gelecek. Biz de onları kullanarak arkadaşlarımızı, düşmanlarımızı öldüreceğiz. Yukarıdan yere düşecek silahlar. Ben şuraya saklanayım. Biri buldum. Aha, bir tane buldum. Telsiz buldum. Evet, telsiz ne yapıyor? Oraya S koy. Okey. O zaman ben de şuraya bir koyayım. Bir daha. Oo. Bir atom bombası attı. Şuraya atarsam bir daha. Redoning dedi kaldı bu ya. Olur. Şuraya koy. Buraya kimse benden almaz. Nerede adam? Buradaydı en son. Nerede? Aa, bir tane daha silah düştü oraya. Bam diyelim. Şuraya bir tane daha atalım. Allah, adam burada. Alamadım onu da. Bunu aldım. Heh. Hiç kimseyi öldürmeden kazandık. En az 3 kişi kalsın demiş. Ben de ilk 3'e girdim. Evet, böyle bir oyun ve oynuyorum.
Orada bir tane kaydırak var. Böyle 10 saniyede 20 saniyede bir oyun var. Şimdi burada ne yapıyoruz? İki tane takım var. Biri mavi, biri kırmızı. Gördüğünüz gri, beyaz renkli kutucuklara değdiğimiz an hangi renksek o rengi, mesela ben maviysem şimdi mavi renk olacak bu kutu. Böyle bir köse kapmaca denilmez ama boya hangisi denir bilmiyorum ama dur şöyle ikili gidebiliyor muyuz? Evet. Böyle tekli gideceğimize ikili gidelim. Ve kırmızılar biraz üstün bizden diyeceğim ama her yer masmavi. Tamam, bu iyi. Boş alanlara gitmemeliyiz. Her yeri boyadık. Bir sürü kırmızı almalıyız. Boş kalmadı. Yani mavinin üstünden geçmemeliyiz. Şuradan gidersem. Zaten biz kazandık böyle diye tahmin ediyorum. Çünkü bayağı bir mavi var ama her an değişebilir oyun. Şu an bende bir lag oldu. Görüyorsunuz. Bir sürü mavi var. Görüyorsunuz. Görmektesiniz. Kazandık. <laughs> 85'e 84 kazanmışız. Yo. Lan nasıl bir farkla yendiler. Ah, böyle oyun olur mu ya? Biz kazandık. Her yer maviydi. Görmediniz mi? Allah Allah. Her yer maviydi arkadaşlar. Bak ben kaptanım, beni dinleseydiniz son kazanmıştık ya. Günlük görevler var. Onları yaparak para kazanabilirsiniz coin. Roket gürültüsü oyununu kazanın. 3 tane kontrollü oyun diyor. Bu ne? Ha, okey. 5 oyuncu kılıçla öldür. Bir eşya kazanmak için 3 görevi tamamla. Şimdi space'e basıyoruz. Evet. Böyle zıplıyoruz. Şu an ben James Bond'um. Atlaya atlaya gidiyorum. Ben birinci değilim ama kim birinci onu da göremiyorum. Bunlara değmemeye çalışacağız işte. Bir daha bastım. Bayağı bir hiç değil. Güzel. Şu an birinci benim. Yo. Baktan yeni geldi. Hiçbirine değmedi. Çok iyiyim şu an. Birine değdim. O da değdi. Ve birinci ben oluyorum.
Böyle kazanıyorsunuz falan. Kupalar da veriyor. Kupalar. Ha, basalım. Kupa neymiş? Ha, rozetler. Birinci olamamışsın. Üçüncü olmuşsun. Bu ne lan? İlk üçe girmişsin ama. Bir sürü zamanında mı? Ha, ilk teslim eden ben olmamıştım. Dokunulmaz. Arkadaşlar 10 diyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bu böyle bir oyun. Bir daha oynayalım ve geçelim. Videoyu sonlandıralım. Ben burada dursam yeter zaten. Herkes bir köşeyi kapsa oyun bizde oluyor. Şuralardan şeyler gelecek. Partiküller. Şuradan geldi mesela, korudum. Ama çok küçük gösteriyor ve patlayacağız sanırım. Şöyle ben geziyorum ki hey, hani patladı, biz de öldük. Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel oyun. Kimse sevmiyor. Bir sonraki mini oyunda oynayalım. Borun iseri. Tamam, bunu yapabilirim sanırım. Aa, biri bir şey patlattı. Rusça. Devam edelim. Aa, 2 ikisiyiz. Burayı tamir edelim. O orayı tamir etsin. Şöyle sıfırı da açalım. Nerede? Şurada. Tamam. Baskı burada var. Buradan biraz yapamıyor gibiyiz ya. Evet. Biz patlamak üzereyiz. Ama son anda kurtarabiliriz. Ve kurtardık. Mükemmel. Aferin sana adam. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Kısa oldu biliyorum bu video. <laughs> 10 dakika, 20 dakika olmadığı için üzgünüm. Bu video bu kadar. Benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.